Selamlar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kripto Süleyman. Bu videoda size Windows işletim sisteminde iki adet ekran kartıyla farklı coinler nasıl kazılır onu göstereceğim. Örneğin iki tane Nvidia ya da iki tane A T I olduğunu düşünün. Burada istediğimiz kartı seçerek farklı coinler kazabiliriz. Örneğin ben şu anda bin altmış ile Ethereum kazarken R X beş yüz yetmiş dört gigabaytla da tabii ki Ravencoin kazıyorum. Aslında HiveOS olsa belki daha yüksek bir hız alabilirim ama şu an Windows kullandığım için Windows'ta bu denemeleri yapıyorum. Size faydalı olması açısından da bu videoları çekiyorum. Evet, hazırsanız başlayalım. Şimdi uzaktan masaüstü bilgisayarıma bağlanacağım ve ardından işlemlere başlayacağız. Evet arkadaşlar, görüldüğü üzere şu anda kazım yapılıyor. Örnek vereyim, sol taraftaki Ethereum kazıyor. Şu an, e, G T X bin altmış. Şu an on sekizde kazıyor. on sekiz M H'de kazıyor. Sağ tarafta da K P O var. Yani Ravencoin. Ravencoin'de R X beş yüz yetmiş dört gigabaytla sekiz nokta altı, e, M H alıyor. Ve şu an düzenli bir şekilde de kazım işlemi yapıyor. Peki bunu nasıl yaptım? Arkadaşlar çok basit aslında. Evet, burada overclock değerlerim var. Kartların fanını bir tık yükselttim. Ve bu sayede sıcaklık değerlerim de görüldüğü üzere şurada göstereyim. Örnek vereyim, R X beş yüz yetmişte yüzde elli iki fanda elli iki derece diyor. G T X bin altmışta ise tabii ki bu altmış sekiz derece, yüzde altmış sekiz speedle. Ama bu kartın termal macun yenilemesi uzun zamandır yapılmadı. Yaklaşık olarak, e, bir buçuk iki yıldır bir bakım yapılmadığından dolayı şu an biraz yüksek gözükebilir. Bu çok normal. Buna takılmamak lazım. Bir de kartlar yan yana, yani üst üste olduğu için bir hava akımı tam orada olmuyor. Ya arkaya bir fan koysak belki o derece altmış ikiye kadar düşebilir. Bunu nasıl yaptığımıza geçelim. Evet, bunları indiriyorum arkadaşlar. Şu an K P O V, yani, e, Start Miner dediğimiz, şuna bir bakayım arkadaşlar. Nvidia kartları için tabii ki Phoenix Miner kullanıyorum. beş iki E'ymiş burada. Phoenix Miner, e, diğer, e, K P O V için ise şuradaki kısa yola bir açalım arkadaşlar. Burada N B Miner. Tabii ki bunları nereden indirebilirsiniz? Arkadaşlar göstereyim hemen. Burada bakın Ethermine'a giriyoruz. Tamam mı? Arkadaşlar ethermine nokta org'a giriyoruz. Burada Ethereum bölümünden hemen şunu kapatayım. Start Mining'e tıkladıktan sonra Nvidia bölümünden Phoenix Miner'ı indirebilirsiniz. Eğer virüs olarak tanırsa, bilgisayarınızda indirme problemi olursa EagleGet, yani Eagle Get, EagleGet yazılımını indirerek Linki sağ tıklayıp hani indirme linkini buradan indirebilirsiniz. Ben bunları indirdim. Peki Raven için hangisini indireceğiz? Raven için yine Ethermine'da Raven kısmına tıkladıktan sonra Start Mining'e bastım mı yine Raven'in ayarları geliyor. Ben A M D kullanacağım için buradan N B Miner'ı seçiyorum arkadaşlar. N B Miner'la da işlemlerimize devam edeceğiz. Şimdi ben ikisini de indirdiğimi farz ediyorum. Doğal olarak hani indirdim. Şimdi size ayarlarını göstereceğim. Şimdi bunu burada açtık. Şöyle göstereyim. Yan yana açtım ben bunun ikisini. Şu an kazım yapıyorlar. O yüzden, e, sadece ayarlarını göstereceğim. Oradan da zaten anlaşılacak. Bu arada sakın unutmayın arkadaşlar. Eğer bu ayarları test ederken tek tek açıp bakın. Hani burada G P U'yu görün hangisini kullandığını. Eğer ikisini aynı anda açarsanız aynı G P U kullanırsa sisteminizi kilitler, bilginiz olsun. Şimdi start dosyasını düzenle diyoruz arkadaşlar. Şimdi biz burada zaten Ethereum adresimizi buraya yazmışız. Otomatik geliyor zaten burada. Ee, ek olarak ne yazacaktık? Cüzdan. Cüzdan kodumuzu yazmışız arkadaşlar. Buna bir isim vermişiz. Tamam, R X sıfır iki. Peki ayarımız nerede arkadaşlar? Ayarımız şurada. Bakın burada eksi Nvidia yazıyor. Yani ne demek bu? Sadece Nvidia kartları kullan. Peki abi bende iki tane R X beş yüz yetmiş var. Ya da iki tane üç bin seksen var. O zaman nasıl yapacağım? Arkadaşlar bakın burada readme dosyası var. Readme dosyasını açıyoruz. Ctrl F G P U yazıyoruz arkadaşlar. Burada aratıyoruz. Normalde burada G P U'ların seçilip seçilemeyeceğine dair bir bölüm var. Yani siz hangisini, bakın burada gözüküyor. Tire A M D yaparsan sadece A M D kullanır diyor. Burada da böyle bir ayar var. <clears throat> Nvidia yaparsan sadece Nvidia kullanır diyor. G P Us bir, iki, üç yaparsan birden ona kadar olan hani mesela kaç tane yazarsan onları kullanır diyor. Bu bu şekilde arkadaşlar. Peki N B Miner'da nasıl oluyor? N B Miner'da da arkadaşlar bakın readme dosyası var. Bunu tutup herhangi bir internet tarayıcısı açıp üstüne sürüklemeniz gerekiyor. Bakın şöyle yapalım. Readme'yi tuttum, şuraya bıraktım. Bakın burada bir ayar bölümü var yine. Nerede diyeceksiniz? Hemen alt kısma iniyorum. Burada görüldüğü üzere birçok, e, ayar var çeşitli coinler için N B Miner'da. Ya da burada yine bizim, e, G P U seçeceğimiz bir ayar var. Şimdi ben ne kodu kullanmışım? Bunu hadi bakalım birlikte önce. Bazen çok dosya oluyor, bulmak zorlaşıyor. Mesela burada biz Raven kazacağımız için R V N dosyasını sağ tıkla düzenle diyorum. Açılan bölümde bakın. Eksi tire D, yani eksi ya da tire D yapıyorsunuz. D sıfır, G P U sıfırı kullan demiş. Şimdi ben bu G P U sıfır ya da biri nereden biliyorum? Onu göstereyim size arkadaşlar. Şimdi biz e, Raven'i en üste çekiyorum. Bakın burada çalıştırdığı zaman üst kısımda ne diyor? sıfır dört bin doksan altı R X beş yüz yetmiş yazıyor. bir ise e, ne diyor? GeForce G T X bin altmış. Şimdi bu sıfır biri neye göre veriyor? Arkadaşlar anakartınızda en alttaki giriş neyse o sıfır oluyor. Yani ilk giriş o oluyor. Yukarı doğru çıkınca, yani alttan yukarı doğru çıkıyor. En yukarıdaki de en üst değer oluyor. Örnek vereyim, iki tane ya da üç tane ekran kartı taktınız ya da şeyle Riser'la taktınız. Riser'la taksanız bile örnek vereyim en altta taktığınız kablo sıfır olur. Eğer G P U bir ya da iki yazıyorsa burada en alttaki bir olur. Onun üstündeki iki, onun üstündeki üç olur. Şu an burada iki tane var. Örnek vereyim. Üstteki giriş birinci oluyor. Alttaki giriş sıfır. Yani ben en alttaki girişi baz aldığımda diyorum ki bu işte nedir? Ee, bin altmış birinci bölümde. O zaman buraya ben hangisini kazacaksa diyorum ki ben sıfırla kazacağım. Sadece sıfırı baz al. Ne yapıyor? Bu da sıfırı kullanıyor sadece. Sıfırda neydi dediğim gibi sıfır R X beş yüz yetmiş dört gigabayttı. Buradan sonrası dediğim gibi genel olarak kazımı bu şekilde, e, aynı kart olsun ya da farklı kart olsun, e, aynı sistemde birden fazla kazım yapılabiliyor. Bu şekilde şu an görüldüğü üzere kazıyor. Herhangi bir problem yok. Burada da aynı şekilde dediğim gibi bakın. Bu en üstte artık gelmiyor. Ben bunu tekrar bir açıp kapatayım size göstermek adına. Start Miner kopya. Bunu açtığım zaman bakın burada da yine ekran kartını seçecek. Görüldüğü üzere arkadaşlar, e, şurada bin altmış diyor sadece. O da dediğim gibi sadece Nvidia seçtiğimiz için orada bin altmışı gösteriyor. Yine G P U'dan, e, burada, e, şeyi göstermiyor. Diğer kartı göstermiyor çünkü biz sadece Nvidia seçtiğimiz için burada onu gösteriyor. Şimdi kazımızı birazdan başlayacak. Şu an yükleme yapıyor. Evet, şimdi burada bir de overclock ayarı var. Şimdi Nvidia için ben M S I Afterburner'ı açıyorum arkadaşlar. Şimdi normalde bunun yani G T X bin altmışın değeri yirmi yirmi iki arası. Yani yirmi iki diyor ama biz yirmi iki alamıyoruz. Çünkü niye? Ya yirmi iki almak için biraz daha oynamak gerekiyor şu değerlerle. Ben de burada daha stabil olan sıcaklık değerine göre hareket ediyorum. Örnek vereyim, işte altmış yedi derece iyidir diyorum. Mesela voltajı yetmişe kıstığımda inanın bu biraz daha düşüyor. Soğukluk da biraz daha düşüyor. Ee, sıcaklık değeri de biraz daha düşüyor ama yani şu an benim Nvidia'daki ayarım bu şekilde görüldüğü üzere yakın plan alacağım burası sizin için. Bunu da buradan kaydederseniz devam edebiliyorsunuz. Peki R X beş yüz yetmişte nasıl? R X beş yüz yetmişte de benim ayarım bu arkadaşlar. Bu, bu arkadaşlar bu Overdrive N Tool'u indirdikten sonra yapmanız gereken tek ayar şuradaki P yedi bölümü satırını değiştirmek ve buradaki memory bölümündeki P iki satırını değiştirmek.
Aynı zamanda burada fan hızı var. İşte yüzde otuz derece sıcaklıkta fanın yüzde kırkı çalışsın, elli derecede ellisi çalışsın gibi. Bu ayarları bu şekilde yaparsanız daha serin çalışır. Risk etmezsiniz. Burada zero R P M modunu kapatın. Buraya da dokuz yüz yirmi yedi yaptığınız zaman gayet stabil bir, e, soğutma sağlıyor. Bunu da buradan save dediğiniz zaman farklı kaydedip profil yapabilirsiniz. Bunlar normalde internette farklı değerler var. Burayı bin iki yüz yapan var. Burayı da iki bin iki yüze kadar çıkartan var. Tabii o zaman, e, bunun kazım hızı bir tık artıyor. Hani mesela sekiz nokta beş ise dokuz nokta beş oluyor. E, dokuz nokta altı oluyor ama şöyle bir durum var arkadaşlar. O durumda da yani, e, kart incorrect hatası alabiliyor. HiveOS'ta farklı daha iyi kazarken burada bir tık daha düşük olabiliyor. O yüzden ayarlarınızı bu şekilde, yani bir iki, e, M H çok problem değil, düzgün çalışsın, stabil çalışsın diye kısabilirsiniz. Bu şekilde ayarlarınızı yapıp bir sistemde iki tane kartla farklı coinler kazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda HiveOS kurulumu olacak. HiveOS için, e, çok uğraştım. Yani uğraşmamın nedeni bir anakart aldım ikinci el ve ona ikinci bir kartı tanıttığım zaman sistem kendine artık onarma modunu alıyor. Çok saçma bir şekilde beni çok uğraştırdı. Yani reset atıyor sürekli girişte ama tek kartla stabil çalışıyor. Şimdi aldığım sistem de aslında çok problemli bir sistem değil. Gayet stabil çalışan bir sistem ama nedense ikinci kartı taktığımda Razer'dan problem yaşattı bana. O yüzden ben de artık o onu tek sistem olarak çalıştırıp önüme bakacağım artık yeni videolar için. Şu anda stabil olarak çalışıyor. Bu şekilde dediğim gibi siz de kazabilirsiniz. Onun dışında sormak istediğiniz sorular varsa bana yazabilirsiniz. Ve yeni videoda görüşmek üzere. Videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.